Herkese merhabalar, nasılsınız? Yeniden hoş geldiniz. Uzun zamandır e, hazırlanıp da bir video çekmeye fırsatım olmamıştı. E, bugün çok içimden geldi ve yeni yıla yeni başlangıçlar yapmak istedim. E, ve ben de en sonunda aslında e, astroloji ve Theta Healing'den çok çok daha öncesi maziye sahip oldum. Belki de ilk aşkım diyebileceğim e, tarotla olan ilişkimi sizlerle paylaşmak istedim. E, malumunuz aslında Mayıs ayından beri tarot eğitimleri veriyorum. Hatta yeni sınıfım e, yine başladı eğitime. E, ama e, bir şekilde çok içine kapanık bir yapım olduğundan ya da bunu çok herkese paylaşmak istemediğimden belki de e, çok fazla e, görünür değildi. Hatta danışmanlık verdiğim bile e, hikaye paylaşmasam neredeyse kimse bilmiyor. Her hikaye paylaşmamın ardından aa danışmanlık veriyor musunuz e, noktasına gel- gelindiğini fark edince dedim ki demek ki burada bir şeyler yanlış gidiyor. Birazcık daha bunu dışarıyla e, paylaşmalıyım. Hazır yeni destelerim de elime gelmişken güzel bir başlangıç yapalım. Yeni yıla yeni bir e, kapı olsun diye düşündüm. Ve sizler için önümüzdeki hafta bizleri neler bekliyor? Yani e, yirmi sekiz Aralık, e, yanılmıyorsam üç Ocak <laughs> olması lazım. Haftasında <laughs> bizi neler bekliyor? Bu süreci bir beraber bakalım istiyorum. E, açıkçası ben de nasıl bir yol izleyeceğim hiç bilmiyorum. İlkin günahı olmazmış. E, o yüzden çok da heyecanlıyım. İçimden geldiği gibi ilerleyeceğim. Çok daha vaktinizi almadan haydi gelin başlayalım ve bu hafta, önümüzdeki hafta bizleri neler bekliyor hep birlikte görelim. İlk olarak destemizde en sevdiğim tabii ki destemle başlayacağım. Kartları yıpratmamak adına çok böyle haralı güreli karıştırmayı sevmiyorum. Ee, çünkü bir tarot okuyucusunun her zaman kartlarına saygısı olması gerektiğine inanıyorum. Ee, bizler sonuçta e, cadde, sembol kafede hadi bakalım e, fal bakan ablalar değiliz. Bizler e, tarot okuyucularıyız ve kartlarımıza yaptığımız işe saygımız olması gerekiyor. Her zaman buna inanıyorum ve bunu savunuyorum. Bu yüzden de kartlarımızı çok da hırpalamamak gerektiğini düşünüyorum. Ve şimdi susup birazcık kartlara odaklanacağım. İlk önce bakalım bu haftanın bizleri bekleyen ana teması nedir?
Yeni yılın yaklaşmasıyla birlikte artık hepimizin belli başlı planlar yapmaya başladığını, hatta hayatımızda yaşadığımız bazı şeylerden bütün bu <coughs> pardon, bütün bu kısıtlamalarla birlikte artık çok sıkılmaya başladığımızı, bir yandan adım atmak istediğimizi ama o adımı atarken de nasıl bir adım olmalı, ne yapmalı, nereye gidiyorum, nasıl hareket ediyorum bunları kararsızlığı içinde olduğumuzu görüyorum. Yeni yıl yaklaşırken iki bin yirmiye artık acısıyla tatlısıyla veda ederken iki bin yirmi biri karşılamak istiyoruz. Bununla ilgili hani New Year Resolution dediğimiz yeni yıl dileklerimiz, niyetlerimiz, e, hepsini bir kefeye koymuşuz ama hala daha e, bunu yaparken birazcık daha vaktimizin olduğunu, yani evet iki bin yirmi birden benim beklentilerim var ama bu beklentilerim hemen gerçekleşecek beklentiler değil. Birazcık daha pişmeyi bekleyen, olgunlaşmayı bekleyen, e, dilekler, istekler ama bunları yaparken de açıkçası hani o kadar çok severek yapıyoruz ki yani, e, nasıl diyeyim, tuttuğumuz dilekler, aklımızdan geçenler, e, niyet ettiğimiz şeylere o kadar sıkı sıkıya gönülden bağlanmışız ki aslında belki de yapabileceğimiz şeyler de var aralarında ama yok ya deyip hani bunu fark etmiyoruz. İşimize gücümüze gömülmüşüz. O yüzden birazcık da gözlerimizi açıp hangi planlarımız gerçekleşebilir, hangi planlarımız birazcık daha olgunlaşmak ister. Belki de bunları, e, oturup ölçüp biçip tartmak faydalı olabilir. Peki bu hafta görmemiz gereken, fark etmemiz gereken şey nedir? E, yaratıcılığımızın ne kadar önemli olduğunu, e, yaratmanın gücünün ne kadar önemli olduğunu, aslında bolluk bereket enerjisinin her zaman bizimle birlikte olduğunu, e, unutmamamız gerekiyor. Evet, bir yerlere geldik, e, rahat bir şekilde belki burada oturuyoruz ama geldiğimiz noktaya nasıl geldiğimizi unutmadan, yaratıcılığımıza da güvenerek ilerlemenin, bu dediğim gibi bolluk bereket enerjimizin bizimle olduğunun, e, unutmamak lazım. Belki kadın figürlerden gelebilecek destekler alabiliriz. E, dişi e, figürlerden gelebilecek yardım, destek, e, güzel bir gelişme şeklinde de olabilir. E, yeniye açılan bir kapının söz konusu olduğunu da söyleyebiliriz. Peki bu hafta karşılaşabileceğimiz korkularımız nelerdir? Kendimizi bir, e, hapishaneye ama bu, e, hapsetmişiz ama bu hapishane aslında tamamen, e, başkaları tarafından oluşturulmuş değil, bizim kendi kendimize oluşturmuş olduğumuz bir hapishane. Zihnimizin içinde düşüncelerimizle, yapamamlarla, ya olmazlarsa lar ile o kadar çok, e, kafamızı doldurmuşuz ki, e, farkına varamıyoruz. Aslında korkulardan bir şato inşa etmişiz ve bu şatonun içinde sanki hareket edemiyoruz. Bir yerlere gitmek istiyoruz ama gidemiyoruz. Burada yüzleşilmesi gereken korku şu: acaba şikayet etmeyi bıraksan da e, seni engelleyen şeylerin, elini kolunu bağlayan şeylerin, olmaz dedirten şeylerin acaba kendinden geldiğini bir görsen mi?
E, mesajını da almak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yine bir Theta Healing, e, uygulayıcısı ve eğitmeni olarak her zaman, e, kök inançlarımız olduğunu, bizleri, e, hayatta ilerlemekten geri tutabilecek, kısır döngülerin içine hapsedebilecek şeylerle aslında ne kadar kendi kendimize, <laughs> kendimizi körelttiğimizi, kapattığımızı fark etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bu haftada evet, e, hangi korkuyla yüzleşmemiz gerekiyor dersek, bütün korkularımızla, daha doğrusu bu korkularımızı yaratanın biz olduğumuzla yüzleşmemiz gerekiyor diyebiliriz. Peki bu hafta önümüzdeki en büyük blokajımız nedir? Akışta kalmakta zorlandığımızı görüyorum. Ee, nasıl diyeyim? Artık iki bin yirmi o kadar üzerimize üzerimize geldi, o kadar içimizi sıktı ki istiyoruz ki bir an önce her şey bitsin. Ee, işte <laughs> bir yay efekti insan olarak istiyorum ki mesela seyahat edelim, gezelim, tozalım ya da bu zamana kadar, e, hayalini kurduğum şeylerin artık gerçekleşmesini istiyorum. Ama şunu gör-, görmem gerekiyor. Yani buradaki blokajım şu. Ee, benim bu zamana kadar hayalini kurduğum şeyler, e, istediğim şeyler, gerçekleşmemiş olan şeyler acaba neden gerçekleşmedi? Belki de baktığım yönde mi bir sorun vardı? Bazen de <coughs> hayatta yönümüzü değiştirmek gerekir. Bakış açımızı değiştirmek gerekir. Ve çok da zorlamadan ya iki bin yirmi berbattı, iki bin yirmi birden daha güzel şeyler gelsin ne olur ne olur tadında e, kendimizi böyle kasarak, e, bir şeyleri oldurmaya çalışarak, e, ilerlemenin bize zarar verebileceğini görüyorum. O yüzden bu hafta birazcık daha akışta kalabilmek, biraz daha kendimize, e, nasıl diyeyim, e, olayların <coughs> gidişatını bırakabilmek, e, oldukça önemli. Peki bu haftayla ilgili bir tavsiye alırsak bu ne olur dersem, e, yaşanacak şeylerin, başımıza gelecek olayların birazcık daha karmik olduğunu ve artık bir seçimin eşiğinde olduğumuzu hatırlamalıyız. iki bin yirmi bir yaklaşırken, yanlış hatırlamıyorum değil mi? Perşembe akşamı artık zaman mefhumumu kaybettim. Perşembe akşamı artık iki bin yirmiye veda edip iki bin yirmi birin kapılarını aralarken bu hafta, e, vermemiz gereken kararların farkında olmalıyız. E, bunlar basit kararlar değil arkadaşlar. Özellikle İkili ilişkiler, e, bu aşk ilişkileri de olabilir, bir, e, işte anneniz, babanız, partneriniz, ortağınızla da yaşadığınız ya da bir işte öğrenciniz, danışanınızla da yaşadığınız ilişkiler olabilir. İkili ilişkiler anlamında da, e, görülmesi gereken, verilmesi gereken bazı kararlar var ve bu kararları vermek çok da kolay değil. E, bunu çok canı gönülden, e, biliyorum, emin olun. Ama artık bu kararları vermemiz gerektiğini, e, de söyleyebilirim. Peki bunu nasıl yapabiliriz?
Bütün cevaplar içimizde. Ee, çok severim bu sözü. Ne ararsan kendinde ara. Danışanlarım bilir çünkü <laughs> çok sık kullandığım bir şeydir. Ne ararsak kendimizde aramamız gerekiyor. iki bin yirmi biterken, e, coşkulu partiler yerine, e, gerçekten de böyle belki de çok e, klişeleşmiş niyetler, onlar bunlar yerine, e, dönüp hani ne istiyorumdan ziyade ben ne elde ettim? Benim ruhumun neye ihtiyacı var? Ee, dışarıda değil de içimde aramam gereken ne var, neyle yüzleşmeliyim görmek için birazcık daha inziva haline girmek ve bunun için de muhteşem bir zamanlama. Yine bence kolektif yanılmıyor. Ee, Güneş Oğlak, Merkür Oğlak derken, e, bir Oğlak sezonu ve Oğlak Burcu her zaman inzivaya çekilmek, birazcık daha hani kendi içinde olmak, öyle hani İngilizce reserve deriz ya, e, daha böyle kapalı e, kalmak, e, yani tam bir şey de anlatamıyorum ama <laughs> biraz daha böyle bir e, kapalı enerjiler, kendi içimizdeki enerjiler içinde olup olgunlaşmayı da tanımladığı için olgunlaşmayı istiyorsak birazcık içimize dönüp cevapları kendi içimizde aramalıyız. Şimdi şöyle yapacağım. Pazartesi gününün ana teması nedir? Ee, pazartesi gününün ana temasına baktığım zaman artık ileriye doğru yol almak istediğimizi ve ileriye doğru yol alabilmek için atmamız gereken adımlarda yine bir içsel sorgulama içine girebileceğimizi görüyorum. Bu sorgulamanın sonunda şöyle bir durum. Ee, ilerlemek istiyorum ama ilerleyebilmek için dengede miyim? Gerçekten beni e, bu hayat denilen araba, sürdüğüm bu hayat denen arabada gerçekten dengede miyim? Siyahla beyazın, iyi ile kötünün dengesini kurabiliyor muyum? Çünkü hepimizin içinde siyah ve beyaz var arkadaşlar. Hiçbirimiz katıksız, sütten çıkmış ak kaşık değiliz. Hepimizin içinde yüzleşmesi gereken e, karanlıkları var. Ve işte pazartesi günü birazcık daha kendi içimizde, kendi ailemiz içerisinde kalarak bu enerjileri e, yorumlamaya çalışmak, bu enerjilerin içinde e, en iyi çözüme ulaştırmaya çalışmak bizim için iyi olabilir. Salı gününün, <laughs> iki kart arasına gidip geldim. Salı gününün ana temasına baktığımız zaman salı günü birazcık daha kendimizi ferahlamış hissedebiliriz. Ee, daha böyle aileyle geçireceğimiz, iç içe geçireceğimiz, e, ya şükürler olsun deyip şükürlerimizi hatırlayabileceğimiz bir gün olabilir. Şurada bir kart daha seçmek istiyordum. Gelmek istedi. Onu da seçeceğim. Ve salı günü Mars'ın günüdür, mücadelenin günüdür. E, diyor ki aslında mücadele edecek şeyler var mı yok mu bir emin ol. E, sen zaten ulaşmak istediğin yere çoktan ulaştın. E, etrafında savaştığın şeylere bir dön bak. Hani şey gibi, sorun adlettiğin şey gerçekten sorun mu? Buna bir bak istersen diyor. Ve zaten bunu keşfettiğimiz zaman e, mutluluğa ulaşmak, biraz daha tamamlanma enerjisine ulaşmak daha kolay olacak.
E, bu yersiz mücadeleyi, bakın yersiz diyorum, yersiz mücadeleyi bıraktığımız zaman da güzel haberler bizleri bekliyor. Çarşamba gününün enerjisine bakarsak, çarşamba günü Merkür'ün günüdür ve yine Merkür etkili bir kart çektim. Birazcık ağzınızın tadının bozulduğunu hissedebilirsiniz. Buradan yaprak dökümü gibi olacak ama <laughs> ağzımızın tadı bozulmasın Ali Rıza Bey derken acaba nelerden ödün verdik? Acaba kimleri görmezden geldik? Ee, acaba kimlere haddinden fazla, gereğinden fazla değer verdik? Birazcık bunları ölçüp biçip e, tartmak gerekiyor. Tatsız haberler alabilirsiniz. Birazcık daha böyle etrafınızdaki insanların e, gerçek yüzlerini, enerjilerini görebilirsiniz. Bu yüzden çarşambaya hafif dikkat diyorum. E, Perşembe gününün enerjisine baktığımız zaman Perşembe günü e, Jüpiter günüdür ve Jüpiteryen enerjiler hakimdir. Burada da birazcık hesapta bir hata olabilir mi acaba e, diyorum. Çünkü Perşembe günü zaten ne dedik? Çarşamba günü bazı yüzleşmeler yaşayabiliriz. E, sinsi insanların, sinsirellaların, yılanların ortaya çıkması söz konusu olabilir. Ve bununla birlikte artık bir uyanış, bir ya bir dakika ben bir hesapta hata yaptım galiba dediğiniz an Perşembe günü e, bazı şeyleri çok hayalde yaşadığınızı, nasıl diyeyim, e, çok hayalperest davrandığınızı, aslında e, çok gerçeğin e, hayallerle uyuşmadığını fark edebilirsiniz. Bunu her zaman iki yönlü düşünün. İlla bu şey demek değil ya ben ona ne kadar değer vermiştim ama fos çıktı. Bazen de gerçekten çok değer vermemiz gereken bir insanı e, değer vermemişizdir. Bu da bir şeyleri idealize etmek, bazı durumları olduğu gibi görememek anlamında da yorumlanabilir. Cuma gününün enerjisine bakacak olursak, Cuma günü artık değişimler, dönüşümler, yani yeni yılın başlamasıyla bir Ocak itibariyle artık hayatımızda bazı şeylerin e, değiştiğini göreceğiz. Yıkılması gereken ne varsa yıkılacak. Bırakın arkadaşlar, yıkılması gereken yıkılsın, gitmesi gereken hayatınızdan gitsin. Onlar orada ait oldukları yerde kalsınlar. Bu değişimin dönüşümün içinde <coughs> ilk başta dünyam başıma yıkıldı diye korkuyor, üzülüyor olabilirsiniz. Ama bu yıkımın içinden e, çıktığınızda olayları, e, biraz önce aslında çok güzel bir olay örgüsü var burada baktığımızda. E, hayal kırıklıklarının, hesap hatalarının farkına vardığımız zaman sağlam olmayan bir şeylerin yıkıldığını, gittiğini fark edeceğiz. Yıkılan bir şey varsa bırakın yıkılsın, çünkü sağlam olmadığı için yıkılıyor. Hayat gelip de sizin e, yolunda giden hiçbir şeyinizi yıkmıyor, elinizden almıyor. Cumartesinin enerjisine bakacak olursak artık yaptığımız planların, biraz önce aslında açılımın ilk başına konuştuğumuz öyle miydi böyle miydi planlarının artık yavaş yavaş e, harekete geçirilmesi. iki Ocak itibariyle yani e, tamam New Year Resolution, ben dileklerimi tuttum, niyetimi yaptım. Peki ben bu niyetleri tamam evrene gönderdim ama bunları gerçekleştirecek olan kim? Yine benim e, diyerek e, Artık harekete geçmek isteyebilirsiniz. Önünüzü görmek isteyebilirsiniz. Ee, bu yüzden de birazcık daha harekete geçme enerjisi hakim. <coughs> Pazar günü miskinlik enerjisine bakalım. Ee, çok da miskin değiliz anlaşılan. Ee, Pazar günün enerjisinde de yine bir harekete geçiş var arkadaşlar. Ee, planladığımız şeyler için artık gayet enerjik bir şekilde ya tamam ben bu işi yapıyorum, ben bunu hallederim diyerek e, ilerlemeye çalışacağınızı, ilerleyeceğinizi e, söylemek mümkün. Birazcık daha böyle heyecanlı, belki hani sokağa çıkma yasağı var diyemiyorum ki gezeriz tozarız ama birazcık daha en azından <laughs> zihinsel olarak e, bir harekete geçme, bir atağa geçme durumu söz konusu olabilir. E, overall baktığım zaman, şöyle bir genel olarak baktığım zaman bu hafta bize ne getirir dersem, artık birazcık daha uzmanlaşma yoluna doğru ilerleyeceğimiz, yaptığımız işlerde, e, yaptığımız işleri daha doğrusu insanlarla paylaşacağımız, gözler önüne sereceğimiz, yaptığımız şeyi mükemmelleştireceğimiz bir süreç. Genel olarak baktığımda dediğim gibi spiritüel bir sürecin içinden geçiyoruz aslında. Burada önemli olan korkularımın farkına varmak, korkularımla yüzleşmek ve kendi kendime yaratmış olduğum bu hapishanenin içerisinden çıkabilmek. E, zaten o hapishaneyi fark ettiğiniz anda arkadaşlar kendisi ufak ufak çözülmeye başlıyor bile. Ee, ve ardından verilmesi gereken kararların verilmesiyle birazcık daha hani ben kararımı verdim, yapmam gerekeni yaptım, e, gerisi tevekkül. Hani hep e, aklımda kalan o olmuştu e, ilkokul din kültürü dersinden. E, eşeğini sağlam kazığa bağlayacaksın, ondan sonra Allah'a dua edeceksin demişti hocamız. Tevekkülü böyle anlatmıştı. Siz kararınızı verin, çıkması gereken insanları çıkartın, e, arındırılması gerekeni arındırın hayatınızda. Geri kalan zaten akışta kalsın, yaradana kalsın. E, ardından her şey kendi içinizde çözülmeye başlayacaktır. E, Salı itibariyle güzel haberler alabiliriz dedik ama çarşamba, perşembe, cuma birazcık hani tatsız enerjiler var. Ee, burada bunların farkına varabilmek oldukça önemli. Hafta sonu da harekete geçeceğimiz, biraz daha kendimizi enerjik hissedeceğimiz bir gün e, olacaktır e, diyebilirim. Şimdi bunlara ek olarak bu çok sevdiğim desteden kart seçmek istiyorum. Bu yeni destelerde çok iyi değilim. E, çünkü yeni aldım. O yüzden affınıza sığınıyorum ama konuya yedirmeye çalışacağım. Çok güzel bir kart seçtim. Bunu görmenizi istiyorum. Tabii şeyden tutuyorum ama. Geçmiş dersleri onurlandırmak. Yani bilemiyorum, kolektif daha ne kadar konuşuyor. Ben böyle çok mutlu oluyorum. <laughs> Danışmanlıklarda da öyle. Böyle şey olduğu zaman, kolektiften gelen mesajlar birbiriyle örtüştüğü zaman böyle bir çocuk edasıyla şey oluyorum. Ee, yine mutlu oldum. Çünkü tam yeni yıl arifesinde, yeni yıl haftası ile ilgili yaptığımız açılımda geçmiş dersleri onurlandırmak, yaşam derslerindeki bilgeliği kabul etmek. Arkadaşlar bu benim zamanında o kadar çok yaptığım bir hataydı ki. Hepimiz hatalar yapabiliriz ki yapıyoruz da yapacağız da. Hatasız olmak diye bir şey, mükemmel olmak diye bir şey söz konusu değil. Ee, Theta Healing bakış açısından da yani tamam ben bu dersleri öğreniyorum ama bunlar hiç bitiyor anlamına da gelmiyor. Böyle bir algı oluşuyor insanlarda çünkü. Aa, hani Theta Healing tamam her şeyi çözdük, işte ne bileyim Access Bars her şeyi çözdük, bilmem ne çözdük. Böyle bir şey yok. Ee, insanoğlu yaşamaya devam ettikçe, tekamül devam ettikçe e, savaşlarımızda, e, çabalarımızda her şey devam edecek. Önemli olan bunları e, kolaylıkla, rahatlıkla, en az hasarla üstesinden gelebilmek. Burada da <coughs> baktığımız zaman yeni yılın arifesinde artık geçmişteki derslerimizi onurlandırabilmek, geçmişteki bu karmik borçları belki aldığımız atalarımızı onurlandırabilmek, onları onurlandırarak onlarla bağımızı kesebilmek önemli olan. Yani sevgili iki bin yirmi, bana kattığın her şey için çok teşekkür ederim. Sayende sağlığımın önemini öğrendim. Sayende evin içinde bir yaşam olduğunu öğrendim. Sayende yıllardır evimden kaçmak isterken, köklenmeyi reddederken köklenmenin ne kadar kıymetli olduğunu öğrendim. Ee, göremediğim, e, görmekten erindiğim, haftada bir gidince of diye mızmızlandığım annemi, babamı, belki yakın çevremi aslında ne kadar sevdiğimi öğrendim. Onlara ne kadar ihtiyacım olduğunu öğrendim. Karantinanın içinde kaldığım zaman kendimle kalmanın ne kadar zor olduğunu ve kendimle kalmaktan kaçmak için aslında kendime neler yarattığımı öğrendim. Ama şimdi bütün bu deneyimleri sevgiyle kabul ediyorum, onurlandırıyorum ve şimdi bunları serbest bırakıyorum. Artık acı çekmeden, sağlığın kıymetini bilmek için sağlığımı kaybetme zorunluluğu olmadan, sevdiklerimi, ailemi, yuvamın değerini bilmek için onlarla, onlardan uzak kalma zorunluluğum olmadan da yaşayabileceğimi biliyorum. Getirdiğim bütün dersler için şükürler olsun, sana çok teşekkür ediyorum ve iki bin yirmi birin getireceği dersleri de sevgiyle kabul ediyorum diyebiliriz. İçimden böyle bir süreç geldi. Bu kart da beni böyle bir yere götürdü. Nedense diğer destelerden şu anda hiçbir şey seçmek istemiyorum. Çünkü çok güzel geldi bu bana. Hatta buradan bir tane daha seçeceğim. Dengeli bir yaşam, sezgisel farkındalık ve kararlı aksiyonların uyumundan gelen denge. Geçen gece çektiğim kartın aynısı. Ve biz biraz önce ne dedik? Haftaya pazartesiyle ne kadar dengede kalmamız gerektiği bir süreçle başlıyoruz diye. Ee, siz geçmiş derslerinizi onurlandıracaksınız arkadaşlar. Ve artık hayatınızda da bir dengeye gelebilmenin, dengede olabilmenin e, öneminin farkına varacaksınız. iki bin yirmi bir umarım size güzellikleriyle gelir. E, güzelliklerden kastımız her zaman derim, e, üstümüze her pisleyen e, kötü değildir. Bizi her pislikten çıkaran da dostumuz değildir. E, buradaki güzellikler umarım e, en keyifli yollardan, en kolay yollardan, en acısız yollardan gelsin. E, acıyla öğrenebilirim Dersimizi, inancımızı tetiklemeden gelsin dileğimle. Daha da fazla uzatmadan umarım e, hoşunuza gitmiştir e, bu konsept, bu şekilde ilerlemek. Bütün alıp kabul edenlere şifa olsun, kolektife şifa olsun. E, ilerleyen zamanda daha güzel ortamlarda, daha güzel açılımlarla buluşmak dileğimle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiler. İyi seneler.